Papatyalar kuruttum pencerelerimde. Yeni yeni alışkanlıklar edindim. Geçmeyen her gün için. Günleri üst üste yan yana dizdim. Sabahları kuşları gökyüzüne ben uğurladım. Resimlerde uzaklarda yüksekçe bir yerin ardında görünen aydınlık. Dünya ki döndükçe baharı getirirdi her kışın ardından. Yaşamalıydı insan. Açan çiçekler, ıhlamurlar, kurumasın diyeydi topraklar. Yağmur yağardı ki yağmur tek yeryüzüne yağmaz. Sakallarım ıslanırdı. Kelimeler ördüm yumak yumak anılardan. Ki ben bilmem iğne oyasını, şiş tutmayı. Hangi acıyı büyütsem koynumda, su vermez bir dert peydah olurdu yarınlarıma. Alışmak dedikleri tüm iyi şeyler içindi. Her şeye alışamazdı insan. Yanan bir evin sobası değildi hiçbir zaman.